Bu fotoğrafı son günlerde mutlaka bir yerde görmüş olduğunuzu tahmin ediyorum. Fotoğraf, sosyal medyadan haber bültenlerine, gazetelerden dergilere kadar her yerde uzun uzun konuşuldu. İskoçya'nın yeni başbakanının ailesine kıldırdığı namazın fotoğrafından bahsediyorum. Londra sokaklarını Ramazan temasıyla süsleten ve kent hayatına Ramazan ayını entegre eden bir belediye başkanının uygulamaları, Ramazan ayını eda eden Müslümanların içini ısıtacak cinsten. Ramazan ışıkları Londra'nın Müslüman Belediye Başkanı Sadık Khan'ın fikri. yirmi üç Nisan'a kadar da her gün on yediden gece bire kadar Londra sokaklarını aydınlatıyor olacak. Bugünkü rotamız Birleşik Krallık. Bugünkü içeriğimizde bu kişilerin görevlerine nasıl seçildiğinden, amaçlarından ve Batı'da yaşayan Müslüman topluluğu ile etkileşimlerinden bahsedeceğim. Müslüman topluluklar için gerçekten bir şeyler yapıyorlar mı sorusuna cevap arayacağız ve Türkiye hakkındaki tutumlarını masaya yatıracağız. Daha sonra bu kişilerin Müslüman toplulukları için neler yaptığından, Türkiye hakkındaki tutumlarından ve parti içi ilişkilerinden bahsedeceğiz. Dolu dolu bir içerik hazırlamaya çalıştık. Siz de hazırsanız başlıyoruz. Başlıyoruz dedim ancak sizden küçük bir ricamız var. Özgün içeriklerimizin devam etmesi için yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp G Z T YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. İnanın bu bizim için çok önemli. Avrupa'da Müslüman kökenli siyasi temsilciler sol ve merkez partileri destekleme eğiliminde olabilirler. Bu durum özellikle ekonomik, sosyal ve çevresel politikalar söz konusu olduğunda ortaya çıkıyor. Ancak Müslüman kökenli siyasetçilerin tercihleri tamamen İslami değerlerden etkilenmez. Avrupa'daki Müslüman siyasetçilerin yönergelerini İslami değerlerden aldığını söylemek pek mümkün değil. Hemen bir örnek vereyim. Bundan altı yıl önceye dönüyoruz. iki bin on yedi yılında Almanya parlamentosunda bir eşcinsel evlilik oylaması yapıldı. Meclis, evet diyenler ve hayır diyenler olmak üzere ikiye ayrıldı. Hristiyan Demokrat Şansölye Angela Merkel dahil iktidar partisinin önemli bir kısmı aleyhte oy kullanmıştı. Üstelik bu konuda fikrini beyan eden farklı partilere mensup tüm Müslüman milletvekilleri olumlu oy kullanmış ve yasa kabul edilmişti. Hatta yasanın karşısında olanlar bir Müslüman bu yasaya nasıl evet der sorusu üzerinden de siyaset yapmıştı. İlk olarak İskoçya Başbakanını ve politik tutumlarını anlatacağım. İskoçya'nın yeni ilk bakanı Hamza Yusuf, İskoçya parlamentosunda yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihinde yemin ederek görevine resmen başladı. Evet, neden ilk bakanı dediğinizi duyar gibiyim. Bunun sebebine bir bakalım. İskoçya, bağımsız ve egemen bir devlet değil. Özerkliği olan ancak Birleşik Krallığa bağlı bir hükümete sahip. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri İskoç hükümeti ve İskoç parlamentosuna yasama ve yürütme konusunda çeşitli haklar tanınıyor. Birleşik Krallık Parlamentosu, Scotland Act bin dokuz yüz doksan sekiz çerçevesinde belirlenmiş vergi düzenlemeleri, Devlet yardımı, savunma, dış ilişkiler gibi konularda İskoçya'da kontrole sahip olup İskoç parlamentosu ise diğer yasama konuları üzerinde otoriteye sahip. Bu sebepten dolayı İskoçya'nın iki numarasına başbakan değil, ilk bakan denmektedir. Peki bir numara kim? Kral Charles. Bu gelişme, Türkiye'de ve uluslararası medyada Batı dünyasında seçilen Müslüman hükümet lideri olarak büyük yankı yaratmıştı. Göreve geliş sürecini kısaca aktarayım. İskoçya Bölgesel Başbakanı ve İskoç Ulusal Partisi S N P'nin Genel Başkanı Nicola Sturgeon'ın hem başbakanlıktan hem de parti genel başkanlığından istifası sonrası başlayan liderlik yarışını yirmi yedi Mart'ta kazandı. Devlet resmi konutu Bute House'daki ilk gününde ailesine teravih namazı kıldırırken çekilen fotoğrafı da paylaştı. Hamza Yusuf, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Ailem ve ben bugün parlamentoda yapılan oylamanın ardından Bute House'daki ilk gecemizi geçiriyoruz. Birlikte iftardan sonra adet olduğu üzere aileme namaz kıldırdığım özel bir an" ifadelerini kullandı. Bir diğer Twitter paylaşımında İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'la görüştüğünü de aktaran Yusuf, İskoçya halkının ve parlamentosunun demokratik isteklerine Birleşik Krallık hükümeti tarafından saygı gösterilmesi gerektiğini açıkça ifade ettim, dedi. Hamza Yusuf'un geçmişine bir bakalım. Babası Pakistan kökenli olan ve bin dokuz yüz altmışlarda İskoçya'ya göç eden Hamza Yusuf'un annesi ise Kenya'da Güney Asyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. iki bin on bir yılından beri İskoçya parlamentosunda görev yaptı. iki bin on dört yılında İskoç hükümetinde Avrupa ve Dış İlişkiler Bakanı olarak atandı. Daha sonra İskoçya İçişleri Bakanı olarak da görev aldı. Ülkenin ilk Müslüman ilk bakanı, ülkenin en genç milletvekili, ülkenin ilk Müslüman bakanı unvanlarını da taşıyor. İskoçya'nın sosyal adalet, çevre ve insan hakları konularında da çalışıyor. Kendisi ayrıca İskoçya'da yaşayan Müslüman toplumun haklarını da savunuyor. Genel olarak İskoçya'nın bağımsızlığına ve İskoçya'nın İngiltere'den ayrılması için referandum yapılmasına destek veriyor. Yaptığı ilk açıklamasında İskoçya'ya bağımsızlık getirmeye kararlı olduğunu belirtmiş ve biz bunu sağlayacak nesil olacağız diyerek tavrını sergilemişti. Rakipleri kampanya sürecinde eşcinsel evliliklere ve kürtaj hakkına karşı çıkarken Hamza Yusuf ise onların tam karşısında yer alıyor, eşcinsel evlilikleri ve kürtaj hakkını savunacak demeçler veriyordu. İskoçya'daki L G B T topluluğunun haklarını korumaya yönelik politikalara da destek veriyor. İskoç hükümetinin L G B T haklarına yönelik yeni bir yasa tasarısı geliştirdiği dönemde Adalet Bakanı olarak da görev yaptı. Bu yasa tasarısı, bireylerin resmi belgelerde cinsiyetlerini değiştirmelerini kolaylaştırmayı ve L G B T bireylere yönelik işlenen suçlara daha sert cezalar getirmeyi amaçlıyordu. Dünyanın en uzun soluklu demokrasisi sayılan Britanya'da üç yüz küsür yıldır sadece Protestan başbakanlar göreve gelirdi. Bu mezhepçi yaklaşım ancak iki bin yirmi iki yılının sonlarında Hindu Rishi Sunak'ın başbakanlığa getirilmesiyle kırıldı.
Her iki örnekte de seçilen yöneticilerin halk oyuyla seçilmediğini, partiler içindeki delegeler tarafından iktidarın başına seçilerek hükümetin başına geçtiğini vurgulamak gerekiyor. Şimdi Hamza Yusuf'un partisinin Türkiye hakkındaki fikirlerine de bakalım. S N P partisi genel olarak Türkiye ile ilgili bazı olumsuz eleştirilerde bulunuyor. Örneğin, Türkiye'nin P K K terör örgütüne yönelik operasyonlarını Kürt nüfusuna yönelik sistematik ihlaller olduğunu iddia ediyor. Şimdi sırada diğer Müslüman politikacı var. Ramazan ayının başında sosyal medyada sıkça karşımıza çıkan ve hesaplarımızda da paylaştığımız Londra'nın sokaklarını Ramazan ayının muhteviyatıyla süsleyen Sadık Khan'dan bahsedeceğiz. iki bin on altıda Londra Belediye Başkanı seçilen Müslüman Sadık Khan büyük bir başarıya imza attı. Çünkü diğerleri gibi atanarak göreve gelmiyor, oylarına talip olduğu insanlar tarafından seçiliyordu. Belediye başkanlığından önceki siyasi kariyerine göz atıp sonrasında belediye başkanlığı dönemine gideceğiz. Sadık Khan, Pakistan asıllı bir ailenin mensubu. Kuzey Londra Üniversitesi'nde hukuk okudu. bin dokuz yüz doksan dört yılında İşçi Partisi'ne katıldı. iki bin beş yılındaki genel seçimlerde Tony Blair'e karşı muhalefet yürüttü. Parti içinde Sadık Khan, genellikle merkez sol eğilimi temsil edenler arasında yer alıyor. Ancak son zamanlarda parti içinde bazı eleştirilere de maruz kaldı. Özellikle İşçi Partisi'nin İsrail yönelik politikaları konusunda bazı eleştiriler aldı. Ayrıca parti lideri Keir Starmer'ın da destekçilerinden. Edward Miliband'ın kurduğu gölge kabinede Adalet Bakanlığı da yaptı. Ayrıca Gölge Lord Şansölyelik de yaptı. Gölge sistemini özetleyelim. Birleşik Krallık'ta muhalefet partileri gölge bir kabine kurar. Gölge bakanların görevi ise nettir. Görevdeki hükümetin icraatlarını bürokratik olarak denetlemek ve kendilerinin bakan olması halindeki icraatlarını topluma anlatmak. Lord Şansölyeler, Birleşik Krallık'ta devlet politikalarını yürütmekten sorumlu kabine üyesi olmanın yanında hukuk sisteminin başı olur ve Lordlar Kamarası'na da başkanlık eder. Sadık Khan'ın belediye başkanlığı dönemine gidelim. İçki içmemesine rağmen kampanyasını seçim bölgesinde yıkılmaktan kurtardığı bir barda başlattı. Sadık Khan, oyların yüzde elli yedisini alarak iki bin on altıda seçimleri kazandı. Aldığı bir nokta üç milyon oy, bir Birleşik Krallık siyasetçisinin bugüne kadar aldığı en yüksek oy miktarıydı. iki bin on altı yılında göreve başlar başlamaz Britanya'da İslam'a isnat edilen şüpheleri yıkmak istiyordu. Londra'nın kozmopolitliğinde bir arada yaşayan farklı topluluklar arasında bir köprü kurmak istediğini söyledi. Bu amaçla havralarda, kiliselerde ve camilerde iftar davetleri düzenledi. Trafalgar Meydanı'ndaki Ramazan Bayramı kutlamalarına katıldı. Din ve inanç özgürlüğünü savunuyor, o günlerde İslam'ın adını kullanarak dünyayı kan gölüne çevirmeye çalışan DAEŞ ve benzeri örgütleri sert bir şekilde kınıyor, onları kötü şeyler yapan ve yaptıklarını haklı göstermek için İslam'ı kullanan suçlular olarak nitelendiriyordu. Bu sayede İslamofobiye karşı da cephe alıyordu.
iki bin on altı Orlando Gece Kulübü saldırısından sonra Sadık Khan, Old Compton Caddesi'nde L G B T bireylerin gerçekleştirdiği bir anma törenine katıldı. Bu saldırının yapıldığı mekan, A B D'nin Orlando eyaletinde yer alan ve sadece eşcinsel erkeklere hizmet veren bir gece kulübüydü. Bu nöbette Londralı L G B T bireylerin şehrimizin her yerinde kendilerini güvende hissetmeleri için elimden gelen her şeyi yapacağım dedi. Nöbetten sonraki ilk ayda Londra'daki onur yürüyüşü gösterilerine katılıyor. Bazı kesimler Sadık Khan'ın L G B T haklarına verdiği destekten memnun kaldı ve bu girişimleri takdir etti. Özellikle L G B T topluluğu Khan'ın politikalarını destekliyordu. Ancak bazı kişiler de Sadık Khan'ın politikalarına karşı çıkıyor. Bu kişiler L G B T topluluğuna yönelik politikaların aile ve toplum değerlerini zayıflatacağını ve bu politikaları normalleştirmenin ahlaki bir sapkınlık olduğunu düşünüyordu. iki bin on yedide dönemin A B D Başkanı Trump'ın yürürlüğe koyduğu ve bazı Müslüman ülkelerden A B D'ye yapılacak seyahatlerin kısıtlandığı kararnameyi eleştirdi. Ek olarak Sadık Khan, Büyük Britanya'nın sömürgeci mirasını Londra'dan silmek için de çalışmalar yapıyordu. Bazı ünlü sömürgecilerin ve köle tacirlerinin heykellerinin yıkılması için önergeler verdi. Sokaklardan, caddelerden ve kamusal alanlardan bu isimlerin silinmesi için çaba harcadı. Londra Docklands Müzesi'nin dışındaki köle tüccarı Robert Milligan'ın heykelini kaldırttı. on bir Haziran iki bin yirmide Guy's ve Saint Thomas N H S Foundation Trust'tan yapılan ortak bir açıklamayla Robert Clayton ve Thomas Guy heykellerinin de kaldırılacağını duyurdu. Sadık Khan, Türkiye'ye yönelik açıklamalarda da bulundu. Bu açıklamalarında Türkiye'de insan hakları ihlallerinin endişe verici olduğunu, Türkiye'nin demokratik standartlarının düştüğünü iddia ediyordu. Ayrıca Türkiye'deki gazetecilere, sivil toplum kuruluşlarına, muhaliflere ve Kürt topluluğuna yönelik baskı yapıldığını da öne sürüyordu. Türkiye'nin Suriye'deki askeri müdahalelerini de eleştiriyor ve Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde Kürtlerin haklarını ihlal ettiğini iddia ediyordu. Bunun yanı sıra Sadık Khan, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda da önceki açıklamalarında üyeliğe destek verirken, günümüzde ise Türkiye'nin A B üyeliği konusundaki tutumuna da soğuk bakıyor. Bugün Birleşik Krallığa bir yolculuk yaptık. Önce adanın kuzeyindeki İskoçya'nın yeni ilk bakanını anlattık. Sonrasında dünyanın en ünlü başkentlerinden olan Londra'nın ilk Müslüman belediye başkanına da uğradık. Yolculuğumuzu tamamlarken sizlerin de fikrini öğrenmek istiyorum. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü içeriğimizde bu kişilerin görevlerine nasıl seçildiğinden, amaçlarından ve Batı'da yaşayan Müslüman topluluğu ile etkileşimlerinden bahsedeceğim. Müslüman topluluklar için gerçekten bir şeyler yapıyorlar mı sorusuna cevap arayacağız ve Türkiye hakkındaki tutumlarını masaya yatıracağız.